Bravo Mesude. Vallahi bravo. Asgari ücreti taksiye gömdün. Bravo. Alkış, alkış.
Kemal, bırak taksi parasını filan da. Bu evde ne oldu sen onu anlat bana.
Ee, ee, şöyle oldu Mesude. Ee, yani tam olarak... Ha, şimdi ben eve girdim. Aa, biri camdan içeri taş atmaz mı? Hem de öyle durup dururken şangırt diye. Yani hangi Allahsızsa artık.
Taş mı yaptı bu kadar dağınıklığı? Kemal evin haline bak. Koltuklara bak. Her şey yerde. Kemal, Kemal bana yalan konuşma. Senin gözünü oyarım Kemal. Hem sen niye geldin eve? Kemal ne oldu bu evde?
Eh, tamam bağırma be, bağırma. Anlatacağım. Zaten Eylül anlatmadan benden duy Mesude.
Eylül'le ne alakası var?
Ee,
Kemal. Eylül'le ne alakası var?
e, şöyle ki Mesude, bunlar Eylül'le kavga ederken oldu karıcığım.
Sen Eylül'le buluşmaya mı geldin bu eve?
Hani Melis'in adını bile ağzına almayacaktın? Söz vermiştin.
Ama yani şimdi Melis diyen ben değilim. Sen diyorsun Melis.
Kes. Kes, alırım ayağımın altına.
Feride sen biriyle mi yazışıyorsun ben buradayken?
Ha?
Arkadaşınla mı yazışıyorsun diyorum.
Yok canım ya şey, koltuk takımı bakıyorum da.
Koltuk takımı. Nereden çıktı ya koltuk takımı?
Ay bunlar çok eskimişti ya.
Eşkili mi ya bunlar?
Toprak galiba buldum şu anda bir tane. Toprak, Toprak ben bu internetin gözünü seveyim Toprak.
beş yüz T L'ye buldum şu anda koltuk takımı ve keten.
beş yüz T L'ye keten takım buldun.
Keten beş yüz T L'ye koltuk takımı buldum şu anda.
Bakayım.
Ay bak bakma dur. Bakma alayım hemen. Alayım sürpriz olsun sana da. Geldiğinde görürsün. Geldiğinde görürsün. Ben alıyorum bunu.
Emin misin ya?
Evet evet. Bu kadının ekonomik zekası önünde eğilirsin.
Oo.
Bayıldım. Çok yakışacak buraya.
Kemal ne diyorsun sen? Eylül'ün gece vakti burada işine Kemal.
Tamam. Tamam karıcığım, sakin ol. Sen yeter ki sakin ol. Ben sana her şeyi anlatacağım. Gel. Heh, otur. Otur karıcığım, sakin ol. Bu adam sana her şeyin doğrusunu baştan sonuna anlatacak. Ne yapayım Mesude? Artık anlatmak zorundayım karıcığım. Şöyle ki... E, beni buraya Eylül çağırdı Mesude.
Neden? Niye çağırmış seni?
Ee, şimdi şöyle... Ben otel odasında seni bekliyordum Mesude. Baktım telefon çalıyor, Eylül arıyor. E, açtım. Kemal abi, ben evdeyim, hemen çık gel. Senin yardımına ihtiyacım var dedi. Yavrum, evladım, çocuğum, ne acelem var dedim. Annen gelsin beraber atlar geliriz. Bu öyle deyince yok dedi, sakın dedi anneme haber verme dedi. Ee, çat dedi kapattı telefonu suratıma. Bak, bak bana inanmazsan ha, çağrı kaydı burada Mesude bak. Ha, arama kaydı burada, kendi gözlerinle gör.
Bırak şimdi telefonu. Niye çağırmış seni? Kemal konuşsana! Başına ne gelmiş?
Ee, şimdi şöyle ki Mesude, kızın yalan söylemiş Mesude. Ben de başını derde soktu zannettim babası olaraktan. Ne yapayım? Kalktım geldim eve. Baktım na burada böylece oturuyor. Sessiz sedasız. Ama böyle gözünü bir noktaya dikmiş hiç ayırmıyor. Deli gibi bakıyor. Yavrum, evladım, çocuğum ne oldu, nen var dedim.
Ben artık dayanamıyorum. Benim sevgilim olacaksın dedi. Eğer dedi kabul etmezsen giderim anneme dedi. Senin hakkında bir sürü iftiralar uydururum dedi. Vallahi billahi doğru söylüyorum Mesude. Vallahi yalan söylemiyorum. Senin bu kızın hasta, hasta Mesude. Tedaviye ihtiyacı var. Vallahi.
Yalan konuşma! Yalan konuşma Kemal. Kızım o benim. Kızım o benim. Yalan konuşma Kemal. Yalan konuşma. Eylül öyle bir şey yapmadı de. Yapmadı de. Kızım o benim. <laughs> Kemal Eylül gelmedi de. Ne olursun Eylül gelmedi de. Kızınla alakası yok da Kemal. Kemal.
Var Mesude. Maalesef var karıcığım. Neymiş efendim? Senin değil. Onun sevgilisi olacakmışım Mesude. Ben olmaz yavrum, olmaz evladım deyince de başladı bağırmaya çağırmaya, cinnet geçirdi Mesude. Ortalığı birbirine kattı, yaktı yıktı karıcığım. Vallahi billahi doğru söylüyorum Mesude.
Kemal kızım o benim. Kemal o benim evladım. Kemal evladım o benim, kızım o benim. Ne olur söyle kızım o benim Kemal.
İki gözüm önüme aksın, doğru söylüyorum Mesude. Vallahi billahi bak. E bak, bana inanmazsan arama kaydına bak Mesude. Bak, bak aramış mı aramamış mı? Bak, bak Eylül yazıyor. Bizim otelde olduğumuz saatte Eylül beni aramış. Bak, gör. Ben onu aramış mıyım? Aramamışım Mesude bak. Bak vallahi doğru söylüyorum Mesude. Ben, ben hiç Eylül'e bir zarar verebilir miyim karıcığım? Ha? Benim elimde büyüdü o kız Mesude. Hasta bu kız Mesude, vallahi hasta. Tedaviye ihtiyacı var. Tedaviye ihtiyacı var Mesude. Vallahi billahi iftira. Kemal'in suçsuz karıcığım. Suçsuz.